Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıyır kıyır sadece üç malzemeli bir e, tart hamuruyla çok güzel bir elmalı kurabiye hazırladım. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle üç tane elmayı rendenin ince tarafıyla rendeleyelim. Her elma için bir yemek kaşığı şeker ekleyelim. Yani üç yemek kaşığı ekledim. Bir tatlı kaşığı dolusu da tarçın. E, elmaları yumuşayana kadar ocakta pişirip soğumaya bırakalım. Tart hamuru için gerekli olan malzemeler yüz yetmiş beş gram tereyağı. E, margarin kullanıyorsanız margarin yine aynı ölçüde ekleyebilirsiniz. E, tariflerde çok soruluyor. Katı yağ olarak hangisini tercih ediyorsanız, e, onunla yapabilirsiniz. Daha sonra yarım su bardağı pudra şekeri ilave ettim ve, e, bir telle güzelce karıştırdım. Krema kıvamına getirdim. Tarifte iki buçuk su bardağına yakın un var. Hepsini bir kere de eklemeyelim. iki buçuk su bardağından bir yemek kaşığı kadar eksik un ekledim. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağız. Daha sonra hamurumuzu, e, ikiye keselim. Alt kısmı biraz daha, e, fazla olsun. Üst kısmı, yani yarısından biraz fazlasını altına koyalım. Gerisini üzeri için kullanacağız. Ben tart kalıbında yapıyorum. Küçük bir tart kalıbında. Elinizde küçük bir tepsi varsa, e, borcam, tepsi, onlarla da yapabilirsiniz. Bu tart, e, kalıpları çok güzel oluyor. Hiç yağlamadan kullanıyorsunuz. Pişirdikten sonra da altı çıktığı için içinden çok kolaylıkla çıkıyor. Tabanı için ayırdığım kısmı güzelce yayıyorum. Bu kalıbın bir büyüğü de var. E, onu da çok sık kullanıyorum. Eğer, e, stoğu varsa link olarak ekleyip açıklama kısmında paylaşacağım. E, bu arada kalan hamuru da elimle, e, bir kalıp koyarak açtım. Elinizle de açabilirsiniz veya merdane ile. Onları birazdan küçük küçük doğrayacağım. Bu arada elmalı iç harcımız da soğudu. Elmalarımızı da ekleyip yayalım. Ben bu şekli çok seviyorum. Daha önce vişneli tart yaptığımda da yine böyle küçük küçük doğramıştım. Ee, piştikten sonra şekli bozulmadığı için, e, böyle denemenizi tavsiye ederim. Rende olarak da yapabilirsiniz veya uzun şeritler olarak da, e, yapabilirsiniz. Ama bu gerçekten çok güzel bir görüntü, özgün bir görüntü. E, minik minik küpler yapıyoruz. Daha rahat kesmek için bir on on beş dakika hamuru derin dondurucuya koyarsanız çok rahat bir şekilde dilimleniyor. Birazdan üzerini tamamen bu hamurlarla kaplayacağım.
Elmalı tartın görüntüsüne de, e, bu küçük küpler çok yakıştı. Ama dediğim gibi, e, farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Hatta elinizde kalıp varsa küçük kelebek, kalp, e, o tarz şeyler, onlarla minik minik üzerine şekiller de yapabilirsiniz. Bu ara ben en çok bu şekli sevdiğim için bu şekilde yaptım. Şimdi fırına göndereceğiz ve, e, yine aynı şekilde bunu fırından çıkaracağız. yüz yetmiş derecede pişirelim. Altı üstü güzelce kızarana kadar fırında tutalım. Tartımızın pişmiş hali bu şekilde, tam da üzerine, e, güneş de geldi. Bakın hiç, e, şeklinde bir bozulma olmadı. Kabartma tozu kullanmadık. E, vanilin de kullanmadım hamurda ama, e, yağ kesinlikle rahatsız etmiyor. Çünkü tarçın kullandık. Ama siz isteğe bağlı, eğer kullanmak isterseniz hamuruna bir pakette vanilin ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Tart tamamen soğuduktan sonra üzerine çok kalın olmayacak, e, bir şekilde pudra şekerini serpelim. Görüntüsü çok güzel olduğu için pudra şekeriyle de tamamen kaplamak istemedim. Biraz serptim. İster kare kare veya ince uzun olarak, e, dilimleyebilirsiniz. Tadı çok güzel. Ben, e, daha önce bu tart hamuruyla Snickers yaptım. E, çikolatalı tart yaptım. Bu sefer de elmalı tart. E, çok kolay bir tarif ve çok lezzetli, kıyır kıyır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İçinin görüntüsü de bu şekilde çok güzel pişti. Tarifle ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videolara beğeni bırakmayı da unutmayın. Kış ayına gelmek üzereyiz. Elmalı tarifler çok seviliyor. Ben de, e, artık, e, mevsim değişti. Bol bol elmalı tarifler inşallah kanalımda sizler için paylaşacağım. Çok güzel bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir de, e, şöyle elimle ezdim. Kıyır kıyırlığını görün diye. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.